Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus ve bugün sizlerle TubeTycoon oynuyoruz arkadaşlar. İngilizcesi tabi bu. Biz bunu serimiz haline getireceğiz arkadaşlar. Siz isterseniz tabi. Serinin adını tam kararlaştıramadım. Ama şöyle bir şey olabilir. 1 milyon abone yolculuk ya da 10 milyon abone yolculuk ya da PewDiePie'ye karşı gibi bir şey olabilir, bilmiyorum. Onu da sağdaki ankete koyarım ve seri devam etsin mi onu da sağdaki anketten kararlaştırırsınız. Fakat ilk önce videoyu izleyin. Yani bir oyunu izleyin. Ondan sonra severseniz devam etsin dersiniz. Devam etme, yani sevmediyseniz devam etmesin dersiniz. Oyunun amacı ne arkadaşlar? Siz bir YouTuber'sınız. Yani burada YouTube'a video atan bir çocuksunuz ve videoları yüklüyorsunuz. O izleniyor. Sonra abone geliyor. Sonra izleniyor. Daha çok artıyor. Böyle kitlen oluşuyor. Başlıkları koyuyorsun, vlog atıyorsun, oyun atıyorsun, bir şeyler atıyorsun, izleniyor. Böyle gelişiyorsun. Amaç YouTube'da gelişmek. Oyunun Türkçesini tam bilmiyorum. Hemen buradan New Game diyerek başlayalım arkadaşlar. Burada sen bir YouTuber'sın diyor, bir şeyler diyor. İşte falan filan, buraları çevirmekle uğraşamam. Zaten çevirsem de ne kadar doğru olur bilmiyorum. Ondan dolayı fazla çevirmek istemiyorum. Senin fanların falan gelişiyor işte, fanların, hayranların oluyor diyor. Sign up diyelim, hemen buradan adımızı falan seçelim. Buradan erkek olduğumuzu maviye tıklayarak seçiyoruz arkadaşlar. Ve buradan direkt adımızı seçelim. YBJ olsun ve tire daha koyalım. Ve buradan avatarımızı, yani profilimizi seçiyoruz. Bu olsun bence, bu daha güzel. Favori rengimiz mavi olsun. Ben bayağı bir oynamıştım arkadaşlar bu oyunu, bayağı bir sevdim. O yüzden çekme kararı aldım. Onu da şimdiden söyleyeyim. Hemen buradan neler yapalım ona da bir bakalım. Şimdi 100 dolarımız var arkadaşlar. Bu oyuna başladığımız zaman 100 dolar olarak başlıyor zaten. Hemen buradan career diyerek, bakın career dedik ve buradan vlog mu alacağız yoksa oyun mu alacağız? Biz seçebiliyoruz bunu. Tabii ikisini de alabiliyoruz ama ilk başta sadece bir tane alma hakkımız var. Biz vlog alacağız arkadaşlar. Neden? Çünkü vloglar daha çok izleniyor. Onu söyleyeyim şimdiden. Ondan dolayı vlog alalım. Hemen bu skill diyerek alabiliyoruz arkadaşlar. Vlog aldığım zaman vloglar daha çok izlendiği için vlog seçme kararı aldım. Evet, buradan hemen basic vlog diyerek patatesimizi atalım ve bakalım kaç kişi izleyecek. Günlük 2 video ile başlayalım, yani günlük 2 tane video atacağız ve ondan sonra 3 video, 4 video derken gidecek. Şu an editleniyor arkadaşlar, yani yükleniyor. Evet. İzleniyor şu an arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hadi bakalım kaç kişi izleyecek. Patatesimizi bakalım kaç kişi izleyecek. Yeni patatesimiz. Yeni patates. Vay anasını lan, ilk videomuza göre 20 kişi izledi. Güzel ama 6 abone. Bundan önce 10 kişi izlemişti arkadaşlar, ben oynayışımda 10 kişi izledi. 8 abone geldi. Bu sefer fazla izlediler ama az abone geldi. Ya o bakmıyor ya, videonun güzelliğine bakıyor ama videonun güzelliği var abi, burada sadece başlık var. Biz sanki çekmişiz de videonun güzelliğine bakıyor. Neyse, paranormal elektrikli motor atalım bakalım. Aslında bu dikkat çekici bir video ama bakalım kaç kişi izleyecek.
Oo, güzel güzel, rekorumuzu kırdı. 25. Güzel güzel. 31 mi? 32. Ah, güzel güzel. Böyle rakamlar kalmasın da. Tamam. İkinci günümüzde şuradaki sağdaki aydan tıklayarak ulaşabildik arkadaşlar. Yani oraya tıkladığı zaman uyuyor ve yine enerjimiz doluyor fakat bizden para alıyor. 5 dolarımız gitti ve kaldı 95 dolarımız. Hemen buradan bir dakika carrier diyelim ve buradan gelmiş mi bu skill? Ha, yok, gelmemiş. Yani günlük vlog var bir de arkadaşlar. Mesela şu özelliği açmak için gittim baktım ama daha açılmamış. Onun için birkaç abone gerekiyor ya. Dogi atalım. Ve ondan sonra bir tane daha atalım. Ne atalım? Facebook'la ilgili bir şey atalım. Evet. Yeni Facebook'um. Evet, bakalım kaç kişi izleyecek ikisini de. 15 abonemiz var. Güzel. Dogi'yi fazla kişi izlemez gibi gözüküyor. Facebook'u da fazla kişi izlemez gibi gözüküyor. Gördüğümüz üzere bayağı bir az kişi izlediler. İlk videolarımız bile daha çok izlendi abi. Kanalımızda aktiflik yok. Bakın bir kişi bile yorum yapmamış. Bakın buradaki şeyler, yorumlar, paralar, şeyler. 100 izlenmeye 1 dolar veriyor burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar izlenmeler, bunlar paralar, bunlar yorumlar, bunlar da videonun türü. Hepsi basic vlog. Carrier'a gidelim arkadaşlar. Bu skill hala gelmemiş. Yani satın alma tuşu. Evet, hemen bir daha uyuduk. Bakalım gelmiş mi? Ah, gelmiş, güzel. Bunlar gelmiş mi? Bunlar da oyun. Oyunu da alacağız arkadaşlar. Recording movie diyerek direkt günlük şeyimizi atalım. İlk serimiz bu Türkçe İngilizce hiç fark etmiyor arkadaşlar. Bakın şimdi şu an dikkat çekici bir başlık atıyorum arkadaşlar. Siz merakınızı giderin diye sexy girl diye attım bir tane, yani seksi kız diye attım. Bakalım kaç kişi izleyecek. Şimdi bunu attım arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün. Bu dikkat çekici bir başlık. Bakalım kaç kişi izleyecek. Bir de YBJ coşturuyor diye bir video atacağım. Yani normal Türkçe bir kelime. Bakın sexy girl'ü bile yani dikkat çekici video bile az kişi izledi. Yani başlığa hiçbir şekilde bakmıyor arkadaşlar. Onu şimdiden söyleyeyim. Şimdi biz de YBJ coşturuyor diye bir tane atacağız. Yarınki videomuzda yani uyuyalım kalkalım. Elektrikli motor atalım hemen buradan bir tane daha gidelim. Salata ile ilgili bir tane atalım ve bunlar editlensin falan filan, videosu çekilsin, editlensin ve izlensin. Ondan sonra bir daha uyuyalım. Ondan sonra devam edeceğiz. Bu arada bir haftadır kanalıma video gelmiyordu. Neden gelmiyordu? Çünkü hastaydım arkadaşlar. Şu an bile tam iyileştim diyemem. Ondan dolayı biraz sıkıntılı günler geçiriyorum. Bir de sınav haftam yaklaştı. Bir hafta içinde sınavlarım başlıyor. Ondan dolayı biraz videolar aksayacak. Onu şimdiden söyleyeyim ama kanalıma destek olmak için kanalımızdaki bu videoyu paylaşmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Hemen uyuyalım arkadaşlar. Şimdi de YBJ coşturuyor diye bir video atacağız. Bakalım şimdi buradan YBJ, ondan sonra şöyle, yok öyle değil, coşturuyor, evet. Hemen buradan bir diyelim, serimiz olsun sonuçta. Buradan bakalım kaç kişi izleyecek YBJ coşturuyor. Çünkü kanalımızda adı YBJ arkadaşlar.
Haydi bakalım kaç kişi izler? Bence 35 kişi izler abi. Ben öyle diyorum. Tahminim o. 59 abonemiz var zaten. Yok. Lan fazla izlenmeyecek gibi gözüküyor ama ve lakin 35 olur gibi. Aynen. Hatta 40 olur. 40. 40'ı bulur bu. 35, 36, 37. Oo güzel güzel. Benim söylediğim rakamın 13 fazlası oldu. Güzel. 66 abonemiz var. Hemen iki tane de basic vlog atarak video, yani günümüzü sonlandıralım yine. Bakalım başka ne var? Elektrikli motor değil de unicorn atalım. <coughs> Ya hastalığı hala atlatamadım, ondan dolayı biraz sesimde sıkıntılar var <laughs> arkadaşlar. Salata ile ilgili video fazla izlenmedi. Unicorn'la ilgili de video fazla izlenmedi. Günün ilk attığımız videosu daha fazla izleniyor arkadaşlar. Ama aslında salatalıkla ilgili attığımız video rekorumuzu kırdı lan. Nerede fazla izlenmiş? 51 izlendi. 84 abonemiz oldu. Vay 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 vay, güzel güzel. Hiç para kazanamadık ama 17 dolar eksildi yani paramızdan. Hatta kaç olmuş? 24 dolar eksiltmişler. Neyse, recording movie diyerek bakın hiç dikkat çekici bir başlık atayım mı? Ya da atmayayım. Şey atalım bakın. YBJ atın. YBJ atalım. Bakın şimdi. Ertesi gün de YBJ atacağım. O hiç başlığa bakmıyor. I love you fan diye atayım bir tane de. Sizi seviyorum yani. Çok seviyorum. Sevin beni gibisinden bir şey oluyor. Bakın YBJ bile dikkat çekici bir şey olmamasına rağmen 70 kişi izledi. I love you fan yazacağım yarın. Oğlan yorum gelmiş. İki tane yorum. Vay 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 vay. Lam bilmem ne bilmem ne. Boring, sıkıcı mı? Allah Allah, neresi sıkıcı lan, o kadar güzel video lan. Sıkıcı demiş anasını. Neyse biz buradan hemen salata atalım. Ondan sonra bakalım başka ne atalım. Kamera ile ilgili bir tane atalım. Bunlar izlensin. Salata bence biraz daha fazla izlenir gibi geliyor bana. Kısa bir kesinti oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın, kapıya bakmak zorunda kaldım. Videomuz rekor kırmış arkadaşlar. Yok, rekor kırmamış lan. YBJ rekor kırmış. 91 kişi izlemiş. 72 kişiyi de salata izlemiş. Ne yorum yazmışlar? Sıkıcı yazmıştı bir tanesi. Diğer ikisinin ne dediğini bilmiyorum. Neyse bakalım, buna yorum gelmemiş. Bu da 50 kişi izlemiş. Güzel. Her attığımız videoyu 50 kişi falan izliyor. Hemen uyuyalım bir daha. <clears throat> Haydi bakalım. Bu arada bu bölüme facecam yapacaktım fakat neden yapmadım? Çünkü neydi? Hastaydım arkadaşlar bu hafta. Ondan dolayı yüzüm şu an biraz düşük falan filan, yeni tıraş oldum. Biraz mala benziyorum. Ondan dolayı da yani facecam yapmak istemedim. Şimdi buradan oyun da aldık arkadaşlar. Oyun da şey yapabiliyoruz ama şu an paramızı harcamak istemiyorum. Biraz para biriktirelim. GTA 5 falan alabiliyoruz buradan. Neyse biz buradan hemen yine başlık atalım, ne atalım? I love you fan. Güzel, bakalım. Şöyle hatta gülücük atalım lan, niye ünlem atıyorsun? Gülücük atalım, belki severler bizi.
<clears throat> Aynen, bakalım I love you fan izlenecek mi? Yine kapı çalıyor abi, hep böyle ya. Videodayken hep böyle oluyor yani. Siz burayı izleyin. Bakalım. 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 60, 70. Güzel güzel lan, 80 kişi izledi. Güzel güzel, ben bir kapıya bakayım, geliyorum. Evet, devam ediyoruz. O, sıkıldım artık şu kapı çalmasından. İkide bir zil çalıyor. İkide birisi geliyor. Abim bir yere gitti, o geldi yine. İkide bir basıyor basıyor. 2 dakika duramıyor ya. Neyse, biz hemen uyuyalım yine. Yok. I love you falan attık, uyuduk anasını satayım. Akıl mı kaldı bende? Akıl mı kaldı? Yok, kalmadı. Mal olduk iyice ya. Recording movie diyelim yine. Daily vlog'dan ne atalım? Bu sefer YBJ ailesi diye bir şey atalım. Ailesi. YBJ ailesi şu an kaç kişiydi bizim? 5000 kişi olmadık daha YBJ ailemiz. Yani bu kanaldaki YBJ ailemiz daha 5000 kişi olmadı. Ama bizim YBJ ailesi arkadaşlarını davet eder değil mi? Eder eder. Bir kişi çağırsa, herkes bir kişi çağırsa 8-10 bin kişi oluruz gibi geliyor bana. Zaten Clash of Clans YBJ kanalından az kişi geldi buraya. Nedense. Bilmiyorum. 80, 90, o rekor kırdım lan yine. 100 kişi izledi bak. Her 100 izlenmede 1 dolar veriyor arkadaşlar. Onu şimdiden söyleyeyim. Güzel, 125 abonemiz oldu. 250 abone de bırakacağım. Hemen buradan basic vlog diyerek patatesle ilgili alsaydık keşke ya. Neyse. Halı ile ilgili atalım. Yeni halımız. <laughs> O ne lan yeni halımız? Abi ne alakası var ya yeni halı. Mal gibi başlık anasını satayım. Şuna kaç kişi izliyor? Yeni halından sana bize ne abi diyecekler şimdi adamlar. Yorum gelmiyor abi, yorum. Yorum yazın da bir bakalım ne diyorsunuz. Ama çok anlayacağımı da düşünmüyorum ama en azından anlayabildiğim birkaç tane yorum okuyabilirim. Tamam, güzel bir yorum gelmiş. Bakalım şimdi mal olmayalım. Alloy time Galaxy for neydi lan bu? Zamanımı çaldım mı diyor, ne diyor? Ama şimdi yanlış şeyi de söylemek istemiyorum. Hemen uyuyalım biz arkadaşlar. <laughs> 3 tane video attık, yine uyuyalım. YBJ ailesi attıydık dün. 141 abonemiz var. Güzel. Daily vlog diyerek yine bu sefer Clash of Clans atıyorum lan. Clash of Clans. Evet, Clash of Clans bakalım kaç kişi izleyecek. Bence 2-3 kişi izler abi. Clash of Clans gibi bir efsane bir oyunu. Bakalım kaç kişi izleyecek. Oo güzel güzel, bu rekor kırabilir ha. 100'ü geçer bu. Yok geçmez lan, nerede geçiyor? Ama belki geçebilir değil mi? Geçer geçer. 100 kişiyi geçer bu. Evet, rekorumuzu kırdık. 1 dolar, 2 tane yorum geldi bakalım. Yorumları anlayabileceğim mi? 8.17'de bir şeyler oldu diyor. Thank me. Teşekkürler bir şeyler falan filan. Abi anlamıyorum ya. Benim bir İngilizce çalışmam lazım. Vallahi İngilizcem çok kötü. Yani lise İngilizcesine göre, yani liseye gitmeme rağmen İngilizceden çok anlamıyorum ne yazık ki. Ama yazın olsun bir arkadaşlar, yazın İngilizce kursuna gideceğim. Parayı vereceğim, gideceğim. Vereceğim kutsal suyu, gideceğim. Ondan sonra artık İngilizceme kimse laf edemeyecek. Şu anda anlıyorum da bir şeyler ama yani öyle aham şaham anlıyorum diyemem.
Yukarıdaki video biraz daha fazla izleniyor ama yine 1 dolar bile getirttirmeyecek bana. Her 100 izlenmeyi 1 dolar. Çok saçma. Normal gerçekte öyle bir şey verse var ya, bütün dünya YouTube'a video atar. Hemen böyle uyuyalım biz. Şimdi Clash Royale atalım. Recording Movie. Daily Vlog'dan Clash. Abi şöyle bir şey vardı, dur dur. Ya çok komik, çok komiğime gitti. Adam interneti kanal açmış. İşte kanalın adı tam bilmiyorum ama Clash Royale ile ilgili bir şeydi. Clash of Royale kanalına hoş geldiniz arkadaşlar diyordu. Clash of Royale. Abi lan ne alakası var Clash Royale ile Clash of Royale'in ya, Allah aşkına ya. Bazı kişiler böyle diyor, çok komiğime gidiyor. Oo, rekor kırdı lan Clash Royale. 205. Güzel güzel. 200 dolar verdi ve bir tane yorum geldi. Dead Movie film gibi izliyorum, yok. Filme hiç benzemiyor mu diyor lan. Neyse lan. Ama bir dakika, ne oluyor? Neyse, anladığımı söylemeyeceğim size. Söylesem de yanlış olur diye söylemiyorum. Crazy Glitter. Glitter neydi lan? Burada bayağı bir mal olduk yani bu İngilizcemiz. Unicorn'la ilgili bir tane atalım. Unicorn. Bu unicorn videoları bayağı izleniyor. About Crazy Glitter. Hadi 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 hadi. Alkışlıyorum şu an, alkışlıyorum seni. Bu izlenmez. Unicorn biraz daha fazla izlenir gibi geliyor. 171 abonemiz var şu an. 250 abone bir olalım. Artık kapatacağım çünkü o kadar çok boğazım ağrıdı ki. <clears throat> Yani gıcık oluyorsun biliyorum, bazen böyle hasta olduğum zaman video çektiğim zaman gıcık oluyorsun ama bir haftadır video atmıyordum, ondan dolayı çekmek istedim yani, yoksa hasta hasta ben de video çekmek çok istemiyorum yani, onu şimdiden söyleyeyim. Şimdi ne atalım bakalım. YBJ dünyası atalım. YBJ dünyası. Dünyası. Evet tamam oldu. Bakalım YBJ dünyasını kaç kişi izleyecek? 188 abonemiz varmış. Güzel güzel güzel. Hadi bir 300 kişi izlesin. Hadi beni bir sevindir. Hadi be gülüm. Hadi be gülüm. Hadi. Oo! 300'ü bulur bu. 300 kişi izlesin dedim. Hatta bu 320'yi bulur. Hatta 330. Aynen 340, 350. 361 oldu lan. Bütün tahminlerimi geçti anasını. Şimdi buradan Doge yok. Dragons ejder atalım. Hemen başka ne atalım? Buradan <clears throat> Crazy. Çılgın. Bakalım neler var. Hadi bir 250 abone olun. Boğazlarım ağrıdı ya. Hadi lütfen. Yarın çekerim ikinci bölümünde belki istenirse. Bugün yayınlayacağım arkadaşlar zaten. Bugün 27 Mart Pazar günü yani. İstenirse çekeceğim yarın ikinci bölümünü. Onu da 5 gün sonra falan yayınlarım diye düşünüyorum. İstenirse çekeceğim. İstenmezse sileceğim zaten oyunu. Zaten ben bayağı bir oynamıştım. 70 abone mi? Allah senden razı olsun kardeşim. Allah senden razı olsun. Ne muradın varsa versin ya Rabbi ya Resulallah. Allah senden razı olsun. Şurada başka özellik açılmış mı? Onu da alırdık ama açılmamış. Neyse.
Bu bölümün de burada sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla TubeTycoon bölümünün gelmesi istiyorsanız sağdaki ankete katılarak bunu sağlayabilirsiniz. Ve serinin adını sağda yine belirleyebilirsiniz. PewDiePie'ye karşı da olabilir. Bilmiyorum. 1 milyon abone yolculuk da olabilir. 10 milyon abone yolculuk da olabilir. Ya zaten 1 milyon abone kolay oluruz da yani sıkıyor. Bir zamandan sonra gerçekten sıkıyor. O yüzden 1 milyon abone yolculuk diye olabilir. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı, yorum yapmayı ve de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olursanız her videomdan haberdar olmuş olursunuz. Böylece kanalıma her gün bakmak zorunda kalmazsınız. Video yüklediğim zaman size bildirim gidecektir ve siz de tıkladığınız zaman isterseniz izlersiniz, istemezseniz izlemezsiniz. Ama videolarıma like atmayı unutmayın. YBJ ailesine destek olun. Şu an 5000 abone neredeyse olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen devamı gelmesi istiyorsanız ankete katılın. Herkese iyi günler.